Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bugün size onuncu sınıf konusu ve de T Y T konusu anlatacağım. Karışımların son konusu, karışımların ayrıştırma tekniklerini anlatacağım arkadaşlar. Karışımların ayrıştırma teknikleri arkadaşlar gördüğünüz gibi iki, dört, altı tane karışımın ayrıştırma tekniği var değil mi arkadaşlar? Önce karışımı şöyle bir hatırlayacak olursak karışımlar farklı taneciklerden oluşur. Tuzlu su, kumlu su, zeytinyağı su, alkollü su, hava, e, hava arkadaşlar, nohut, mercimek, ıspanak, kum, bunların hepsi birer karışım. Peki bu karışımlar nasıl ayrıştırılır? Hangi yöntemlerle ayrıştırılır? Biz şunu diyoruz arkadaşlar, bütün karışımlar fiziksel yöntemlerle ayrışır. Karışımlar fiziksel yöntemlerle ayrışır. Bileşikleri de elektroliz gibi biz bir, neyle ayrıştırıyoruz? Kimyasal yöntemlerle ayrıştırıyoruz. Şimdi biz burada karışımların ayrıştırma tekniklerini ayrıştıracağız. Anlatacağımız bu teknikler birer fiziksel ayrıştırma teknikleri tekniği arkadaşlar. Peki bu fiziksel ayrıştırma teknikleri hangileridir hatırlayalım. bir. Mıknatısla ayırma tekniği. iki. Tanecik boyutu farkıyla ayırma. üç. Yoğunluk farkıyla ayırma tekniği. dört. Erime noktası farkıyla ayırma tekniği. beş. Kaynama noktası farkıyla ayırma tekniği. altı. Çözünürlük farkıyla ayrıştırma tekniği diye ayırıyoruz arkadaşlar. Mıknatısla ayırma tekniğiyle başlıyoruz arkadaşlar. Mıknatıs deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? üç tane önemli metal geliyor. Hangileri? Feniko, demir, nikel ve kobalt. Bu metaller mıknatıs tarafından çekilen metaller. Ve diyoruz ki bu demir, nikel, kobalt heterojen bir karışımda bulunursa veya bu demir, nikel, kobaltın alaşımları, mesela çelik de bir demir alaşımıdır, bir heterojen karışım oluşturursa biz bu karışımı nasıl ayrıştırırız arkadaşlar? Mıknatısı yaklaştırırız, karışımı ayrıştırırız. En basitinden demirle talaş karışımına mıknatısı yaklaştırdığınızda ne olur arkadaşlar? Demiri kendisine doğru çeker. Veya toplu iğne ile e, cam parçacıkları karışımında toplu iğneyi çekip alabilirsiniz. Terziler toplu iğneyi nasıl masadan toplar arkadaşlar? E, mıknatısla toplar değil mi? İşte altın tozu demir, demir tozu karışımından demiri mıknatıs çekip alır. Kobalt kükürt karışımından kobaltı çekip alır. Nikel cam karışımından nikeli çekip alır. Demir nikel karışımı ayrıştırılmaz arkadaşlar. Çünkü ikisi de mıknatıs tarafından çekilir. Demir bakır alaşımından demiri alamazsınız. Çünkü alaşımlar birer homojen karışımdır. Mıknatısla biz sadece heterojen karışımları ayrıştırırız arkadaşlar. O zaman mıknatısla ayrıştırma deyince aklınıza feniko, demir, nikel, kobalt gelsin.
İki, tanecik boyutu farkıyla ayrıştırma. Evet, ev, evimizde süzgeç kullanıyoruz. Elek kullanıyoruz değil mi arkadaşlar evlerimizde? Elek ne yapıyor? Tanecikleri delikten bazılarını geçiriyor, bazılarını geçirmiyor. Veya süzgeçten bazı tanecikler geçiyor, bazı tanecikler geçmiyor. İşte bu bir tanecik boyutu farkıdır. Arkadaşlar tanecik boyutu farkı deyince aklınıza S E D A, Seda gelsin arkadaşlar. Seda gelsin. Tanecik boyutu farkıyla ayrıştırmada hangi yöntemler var? Bir, süzme. Süzme bir tanecik boyutu ayrıştırma yöntemidir. İki, eleme. Üç, diyaliz. Diyaliz de ayıkla, tanecik boyutu ayrıştırma yöntemidir. Son olarak ayıklama arkadaşlar. Ayıklama da bir tanecik boyutu farkıyla ayrıştırma yöntemidir. Peki süzme hangi taneciklerde kullanılır? Hangi karışımlarda kullanılır? Katı sıvı heterojen veya katı gaz heterojenlerde kullanılır. Katı sıvı heterojen karışım. Arkadaşlar katı sıvıda çözünmüyor. Mesela makarna su gibi. Süzgeçten geçiriyoruz. Su geçiyor. Makarna deliğin diğer tarafında kalıyor. Biz süzüp alıyoruz. Tebeşir tozu su, kum suyu bu şekilde ayrıştırabiliriz. Süzgeç kullanıyoruz. Veya kireçle suyu karıştırdık arkadaşlar. Veya kireçli suda kireç dibe çöktü. Bu kireci ne yapıyoruz arkadaşlar? Süzgeç kağıdıyla ayrıştırıyoruz. Bardağın üzerine süzgeç kağıdı koyup e, karışımı e, süzdüğümüzde süzüntü aşağıya iniyor. Kirecin, kireç nerede kalıyor? Süzgeç kağıdın üzerinde kalıyor arkadaşlar. Peki süzmeyi başka nerede kullanıyoruz? Katı gaz yönteminde kullanıyoruz. Toz, duman, polen gibi karışımlar filtreden geçiyor değil mi arkadaşlar? Filtreden geçirdiğimizde ne olur arkadaşlar? Filtrede kalır, hava filtreden geçer veya fabrika bacalarında filtreler kullanılır. O zaman süzme yönteminde iki tane karışım var. Bir katı sıvı, bir de katı gaz arkadaşlar. Eleme yöntemi. Arkadaşlar eleme yönteminde ne kullanırız? Mesela evde annelerimiz elek kullanır. Elekle ne yapar? Un, kepek. Katı katı. Un ve kepek. Kepek elekten geçer, un kalır. Veya inşaatta elek, büyük elekler kullanılır. Çakıl kalır. E, kumu ayrıştırırız. Bu ince kumla sıva yaparız arkadaşlar. Kum çakılla elekle ayrıştırırız. O zaman eleme yöntemi de tanecik boyutu farkıyla ayrıştırma yöntemidir. Diyaliz deyince hemen böbrek hastaları aklımıza geliyor. Böbrek ne yapar arkadaşlar? Kanı temizler. E, kan nedir? Bir koloid karışımdır arkadaşlar. E şimdi koloid karışımlar e, diyaliz makinesinde sokulduğunda orada bir zar var arkadaşlar. O zardan arkadaşlar büyük moleküller geçemiyor. Küçük partiküller veya küçük işe yaramaz moleküller geçiyor arkadaşlar ve kan bu şekilde temizlenir. Yani diyaliz deyince aklımıza kan gelecek. Kan da arkadaşlar diyaliz de nedir? Tanecik boyutu farkıyla ayrıştırma yöntemidir. Ayıklama, atalarımızın dediği gibi ayıkla pirincin taşını ve pirinç ve taş gibi katı katı adi karışımlar arkadaşlar. Ee, şimdi pirinç E, baktığımızda hemen taşı, siyah taşları görürüz. Elimizle ayıklarız değil mi? E, bir arkadaşlar nohut mercimek de az sayıda olursa bunu da ayıklayıp ayrıştırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, diğer bir ayrıştırma tekniğimiz yoğunluk farkıyla ayrıştırma yöntemi arkadaşlar. Yoğunluk farkıyla ayrıştırma yönteminde iki tane önemli yöntem karşımıza çıkıyor. Bu anlattıklarım tamamen M E P müfredatına, M E P kitabına uygun, Ö S Y M'ye uygun arkadaşlar. Çünkü bu çok yoğunluk farkıyla ayrıştırmayla ilgili çok çok maddeler vardı. Fakat M E P kitabında sadeleşme yapılarak iki şeye indirildi. Bunlardan birincisi ayırma hunisi, ikincisi yüzdürme arkadaşlar. Ayırma hunisi deyince aklımıza sıvı sıvı heterojen karışımlar gelsin. Mesela zeytinyağı su gibi arkadaşlar. Birbiri içerisinde çözünemeyen ve yoğunlukları birbirinden farklı sıvı sıvı karışımları neyle ayırırız? Huni ile ayrıştırırız. Örneğin sıvı, yağ ve suyu bunun içine koyduğumuzda su aşağıda kalır, yağ yukarıda kalır arkadaşlar. Su niye aşağıda kalıyor? Çünkü suyun yoğunluğu fazla, yağın yoğunluğu az arkadaşlar. E bu musluğu açtığımızda su aşağıya iner. O zaman toplama kabına yoğunluğu büyük olan sıvı gelir. Şu çizgi tam olarak şuraya geldiğinde biz kapatıyoruz arkadaşlar. Yağ nerede kalıyor? Şu ayırma hunisinin içinde kalıyor arkadaşlar. O zaman sıvı sıvı heterojen karışımlar, yani birbiri içinde çözünemeyen yağ su gibi, karbon tetraklorür su gibi, benzin su gibi karışımlar yoğunluk farkıyla yani ayırma hunisiyle ayrıştırılır. Siz bir alkollü suyu, kolonyayı bu şekilde ayrıştıramazsınız. Çünkü alkol suda çözünür arkadaşlar. Yüzdürme. Yüzdürme tekniği de arkadaşlar ya katı katı veya katı sıvı heterojen karışımlarda kullanılır. Şimdi örneğin kum talaş karışımını aldınız. Kum talaş karışımını ayrıştırmak istediniz. Bunu hemen ne yaparsınız? Suda yüzdürürsünüz. Suda yüzdürdüğünüzde kim üstte kalır? Talaş. Altta kim kalır? Kum. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Arkadaşlar kumun yoğunluğu sudan büyük, suyun yoğunluğu da talaştan büyüktür. Talaş üstte kaldığı için talaş yüzer ve bu yüz, buna yüzdürme olayı denilir arkadaşlar. Talaşı herhangi bir kaşıkla alırız, yan tarafa aktarırız. Bu aktarma işleminin diğer ismi de arkadaşlar dekantasyon. Dekantasyon aktarma demektir. Flotasyon ise yüzdürme demektir arkadaşlar. Yüzdürmenin diğer ismi neymiş? Flotasyon. Unutmayın, yüzdürme demektir. Flotasyonun diğer bir tanımı da şudur. Katı katı karışımı alırsınız. Mesela bir cevher katı katı karışımlardan oluşur. Bunu bir sıvının içine atarsınız. Burada yüzdürme işlemi olur. Sıvı bu katının bir kısmını belli basınçta çözer, bir kısmını çözemez ve çözemediği kısmı yukarıya doğru hareket eder ve bunu ayırırsınız. Bu işleme flotasyon veya yüzdürme denir. Bu e, ile ilgili en önemli örnek şudur arkadaşlar. Herhangi bir sülfürlü mineral veya cevherden bakır elde etmek istiyorsunuz. Buradan hangi işlemi kullanırsınız? Flotasyon işlemini kullanırsınız. Bunun diğer ismi nedir? Yüzdürme. Bu hangi ayrıştırma tekniğine girer? Yoğunluk farkıyla ayrıştırma tekniğine girer sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü yöntemimiz erime noktası farkıyla ayrıştırma. İsminden de belli, erime noktası. Kim erir? Katılar erir arkadaşlar. E, katı katı karışımlar arkadaşlar. Katı katı karışımları ayırmada o zaman biz neyi kullanabiliriz? Erime noktasını kullanabiliriz. Arkadaşlar özellikle alaşımları. Mesela lehim bir alaşımdır. Kur, lehim neden oluşur? Kurşun metali ve kalay metalinden oluşur. E bunu eritirsiniz. Bunlardan örneğin kurşunun erime noktası düşükse önce kurşun erir, sıvı hale geçer ve sonra siz bunu süzerek alırsınız. Veya bakır çinko karışımına tunç denir. E, bakır e, ön, çinko beş yüz derecede eriyor. Bakır bin küsür derecede eriyor. Sıcaklık beş yüzün üzerine çıkınca çinko erir ve çinkoyu ne yaparsınız? Ayrıştırırsınız. Sonuçta bakırla çinko arasında nasıl bir fark vardır? Erime noktası farkı vardır. O zaman erime noktası farkı deyince aklınıza alaşımlar, katı katı homojen karışımlar gelsin arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, diğer bir ayrıştırma yöntemimiz kaynama noktası farkıyla ayrıştırma. Kaynama noktası ayrış, farkıyla ayrıştırma deyince iki yöntem var arkadaşlar. Bir basit damıtma, iki ayrımsal damıtma. Basit damıtma katı sıvı homojen karışımlar için kullanılır. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımlar için kullanılır. Katı sıvı homojen karışım deyince katı sıvı homojen karışımda her iki maddede saf olarak elde edilmek isteniyorsa, mesela örneğin bu bir damıtma düzeneği. Burada tuzlu su var. Bu tuzlu suyu ısıtırsınız. Tuzlu sudan su buharlaşır. Şuraya su buharı gelir arkadaşlar. Su buhar olarak gelir. Sonra buradan soğutucu takılır. Buradan geçişte arkadaşlar şuraya su tekrar sıvı hale geçer. Sıvı hale geçer ve şurada suyu toplarız arkadaşlar. Katı burada kalır. Yani burada ne kalır? Tuz kalır arkadaşlar. O zaman bir sıvıyı önce buharlaştırarak, buharlaştırdıktan sonra tekrar soğutucuyla sıvılaştırma işlemine damıtma denir. Tuzlu sudan su elde etme işleminde neyi kullanıyoruz? Basit damıtmayı kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun diğer ismi ne? Basit destilasyon arkadaşlar. Ayrımsal damıtma da kaynama noktası farkıdır. Sıvı sıvı homojen karışımları ayrımsal damıtmayla ayrıştırıyoruz. Sıvı sıvı homojen karışım deyince en önemli örnek alkol su karışımıdır. Alkol su karışımı yetmiş sekiz santigrat, alkol yetmiş sekiz, su yüzde kaynar arkadaşlar. Alkol suyu bu damıtma düzeneğine koyduğumuzda ısıtırız.
İkisi de ikisi de buharlaşır ama alkol daha çok buharlaşır ve soğutucuya kadar gider. Su da buharlaşınca şuna fraksiyon kolonu diyoruz. Bu cam parçacıklarına çarpıp geri dönebiliyor arkadaşlar. Buraya alkol geliyor arkadaşlar. Su da çok az miktarda geliyor. Alkol şu kısımda soğutucuya uğradıktan sonra tekrar sıvılaşıyor. Burada toplanıyor arkadaşlar. O zaman şu toplama kabına kim geliyor daha fazla? Kaynama noktası düşük olan, yani şuraya alkol geliyor. Çok az miktarda da su geliyor arkadaşlar. Çok az miktarda da su geliyor. Kaynama noktası küçük olan bu tarafta toplanıyor arkadaşlar. O zaman biz diyoruz ki sıvı sıvı homojen karışımlar ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrışır. Kaynama noktası farkı ne kadar fazla olursa o kadar verimli bir ayrıştırma olacaktır arkadaşlar. Mesela zeytinyağı su ayırma hunisiyle yoğunluk farkı, alkollü su ayrımsal damıtmayla kaynama noktası farkıyla ayrıştırılır diyoruz arkadaşlar. Buradaki son yöntem çözünürlük farkıyla ayrıştırma sevgili arkadaşlar. Çözünürlük farkıyla ayrıştırmada üç tane yöntemi anlatıyor M E P kitabı bize. Özütleme, kristallendirme ve ayrımsal kristallendirme. Özütleme yöntemi, bunun diğer ismi ekstraksiyon veya çekme. Ekstraksiyon veya çekme. Tanımı da şudur. Karışımdaki bileşenlerden birinin karışıma ilave edilen çözücü yardımıyla ayrıştırma işlemine ekstraksiyon, özütleme veya çekme denir. Örneğin şeker pancarından şeker elde etmek istiyorsanız şeker pancarını ince ince kıyıp sıcak suyun içine attığınızda ne yapar? Şekerli suyu alır. Sonra şekeri kristallendirerek elde edersiniz arkadaşlar. Söğüt ağacından aspirin eldesi. Su ve iyot karışımına karbon tetraklorürü eklersiniz. Karbon tetraklorür sıvısı iyotu çekip alır arkadaşlar. Veya arkadaşlar tuzlu peynirden tuzunu almak için su ilave edersiniz. Suyu ne yapar? Tuzu, peynirdeki tuzu çeker. E, kuru çayından dem eldesi, dem oradaki boya arkadaşlar. E, sıcak suya, kaynar suya attığınız zaman su ne yapıyor? Boyayı kendisine doğru özütlüyor, çekiyor. E, bitkilerden parfüm veya yağ elde etme, fındıktan fındık yağı elde etme gibi, pamuktan pamuk yağı elde etme işlemi nedir? Birer özütleme yöntemidir. Sonuçta bir çözünürlük farkı vardır arkadaşlar. Kristallendirme de arkadaşlar en basitinden sıvı sıvı sı-, katı sıvı homojen karışımdan suyu elde etmek istiyorsanız buna damıtma diyeceksiniz. Fakat burada katıyı elde etme işlemine ne denir? Kristallendirme denir sevgili arkadaşlar. Katıyı elde etme işlemine kristallendirme denir. Şekerli suda suyu buharlaştırırsınız, şeker çöker. O çöken moleküller düzgün geometrik yapılara sahiptir. Buna ne denir arkadaşlar? Kristallendirme işlemi denir. Çözünürlük farkıdır arkadaşlar bu da. Son olarak ayrımsal kristallendirme. Ayrımsal kristallendirme deyince iki veya daha fazla katı bir araya geliyor arkadaşlar.
Tuz ve şeker gibi. E bunları ayrıştırmak için aynı sıvıya atıyorsunuz. Tuz ve şekeri suya attınız. E, su ikisini de çözüyor ama birinin aralarında bir çözünürlük farkı var. E, bunları ısıttığınızda bir, tekrar soğutuyorsunuz. Biri diğerinden önce çöker ve böylelikle tuzu elde edersiniz veya şekeri elde edersiniz. Kısacası katı katı karışımlar aynı sıvıda çözünüyorsa bunları birbirinden ayrıştırmak için aralarındaki çözünürlük farkını da düşünerek uygulayacağımız yöntemin ismi neymiş? Ayrımsal kristallendirmeymiş. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.